Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugün müthiş bir videoyla karşınızdayız. Bugün şu yani bildiğiniz gibi yeni gelecek karakter Lu diye yazılıyor. Lu diye okunuyor. O daha gelmedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gelecek. Geldiğinde de <clears throat> şey olacak arkadaşlar. Eğer biz bu kutuları açmazsak Supercell kendiliğinden açacak. O şeyleri de bize ekleyecek. Ama biz bunun heyecanını yaşamak için hızlıca önceden açalım biz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde önden başlayalım.
Lu efsanevi mi?
Ha bu arada yanımda Yusuf ve Bahattin var. İkisi de kuzenim. Evet, hızlı bir şekilde başlayalım. Kim açacak ilk?
Ben açayım mı?
İlk kim başlayacak? Tamam, sen başla. Soldan sağa doğru gidelim.
Lu efsanevi değil mi? Yeni gelecek karakter.
Evet.
Efsanevi mi?
Yok lan, efsane değil, kromatik.
Ha, Bro, Royal Pass'in karakteri mi?
Sıra bende. Haha, Royal Pass. 51 yazdı. 2 olmadı. Tıkla Bahattin.
Şimdi ben mega kutu açıyorum.
Zaten Meko geldi. 6.
Hadi 5 yazdı.
Çıkmadı.
Tamam, sen de Yusuf.
Karakter çıkarsa bana hepsi 5 lira veriyorsunuz.
63 altın dedi, olmadı. Galiba sanırsam 40 altın altında yazınca şey veriyordu. Karakter veriyordu. Bakalım, bak milyon çıkartmamız yok mu ücretsiz kutudan? Olmadı.
5 lira veriyorsunuz ha. Geliyor Leon.
61 olmadı.
Oğlum 61 lira ne oluyor? Trabzon değilim ben.
Yani. Hadi abi 87 dedi.
Çok fazla verdi.
Vermedik. Bir de 2 ya.
Tako
Bak 3 yazıp 40 altın altında vermesi gerekiyor. Yani biraz da ihtimal olması gerekiyor.
sıra Bahattin'de.
Belli olmaz. Sıra sende Bahattin.
Bahattin.
Evet, Bahattin açtı. Ve aksesuar ya.
Yes.
Ne çıktı?
Korktum lan ben karakter.
Uzaktan patlatıcı.
Bir anda hı yaptı.
Yani neyse.
Seviniyordum biliyor musun karakter geliyor diye.
Aynen ya. Neyse, hiç yoktan iyidir. Sıra sende Yusuf.
Bak kaç altın?
Bakalım. 50 altın dedi.
50 altın. Yeter yeter ama daha az verdi baya.
Bas.
Aa, az verdin, 50 altın verdin.
Hayır, 40 altın altında olması gerekiyor ve 3 yazması gerekiyor. Sıra bende, mega kutu. Bastım. Ya 5 yazdı.
6 5 yazdı.
Bari bir aksesuar yıldız şeyin nerede o?
Oğlum 5 yazınca karakter çıkmıyor mu?
Bir dakika.
He, çıkmıyor.
Nerede o? Nerede? Bir dakika, nerede o?
Bence bu onundur.
Mortis'in bir dakika. Mortis'in şu sarma yılanını çok istiyorum. Bir de Surge'ün şu maksimum etkiyi çok istiyorum arkadaşlar.
Öbürü daha güzel.
Öbürü daha kötü oğlum ya. İkinci seviyede başlatması daha kötü bence.
Tamam.
Öbürü daha iyi. Sıra kimdeydi?
Öbür takım oyunlarında işe yarar.
Sendeydi, sende.
Savaşta bunlar acayip işe yarar ha.
Bende. Evet, açıyoruz. Evet, Bahattin açtı. Olmadı.
Oğlum inşallah karakter çıkar lan.
Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Aç. 98 ya. Çok fazla verdi altına ya.
Neyse 100 altın.
Savaş su bak şimdi. Leon çıkmazsa
Leon genelde bunlardan çıkıyormuş ha.
Leon çıkarsa hepiniz bana 5 lira veriniz. Ve
Ama Spell Crow çıkarsa vermem. Hadi öyle.
<laughs> ya çıkmadı. Çıksın yeterli olur.
Yok hayır hayır şeyde.
Lan yanlışlıkla bastım.
Tamam, sıkıntı yok.
Bahattin'de. 46 altın yazdı. 40 altın altında vermesi gerekiyor. Sıra sende Yusuf. Hadi abi.
15 altın.
Hadi. 48 altın olabilir. Hadi be.
46 demedim oğlum.
40 altının altında olması gerekiyor dedim. Ve açtım, olmadı. Sıra Bahattin'de.
Mega kutu bana geliyor. <laughs>
Hadi be.
İyi, oğlum iki tane aksesuar çıktı.
Abi heyecanlandım.
İkisi de benden lan.
Daryl'ın.
Katranı. Bu ne lan?
Mega kutu. Katrandı bir şey bir şey bir şey diyordu.
O ne?
Bilmiyorum.
O ne kanka?
Tamam onu ben açıyorum.
Sen de.
6 yazdım.
Hadi 6 yazdı. Dur heyecan yapalım ya. Oğlum bir dur ya.
Birinin anında doldurma.
Binin mi?
Güzel değil. Öbürü daha güzel.
Ya hayır ya. Şey daha güzel. Adı ne?
Benim baldan ceket var.
Baldan ceket mi?
Hı hı.
<laughs>
Şeyde. Taco'daydı. Ha sen evet pardon. Taco değil miydi?
Yok oğlum, bende değil.
80 altın yazdı.
Çıkmadı.
Sıra Tako'da.
Sıra bende.
Bahada kutu geldi.
Oğlum bana iki kere aksesuar çıktı lan.
Onun da şeyi var. İstediğin karakter var.
Bunu kime versek?
Şey var, boğaya kasıyorsun.
Oğlum, boya mı vereyim?
Ver boğaya, yapıştır. Yapıştır boğaya.
Bu aynen. Yıldız güçleri falan da güzel bu onun. Sıra kimdeydi? Sen de Yusuf.
Yusuf'ta.
66 altın dedi.
Aa çok verdi. Oğlum haksızlık bu ama.
2 yaz, 3 yazdı. O 3 yazması gerekiyor oğlum. 2 yazdı. 53 altın dedi. 3 yazdı ama olmadı. Sıra Bahattin'de.
Sıra bende.
Bahattin geliyor, kutu geliyor.
Hep aynen hep kötü kutu.
Ama kutu Leon kutulardan çıkıyor abi, o küçük kutulardan.
Sıra sende. Ama yoktu, bana da geliyor. 74 altın dedi, vermedi. Allah'ım ne olur.
Herkes bir kere mega kutu açtı.
Ne olur altı yazsın bak. Leon çıkarsa hepiniz bana 5 lira veriyorsunuz. <laughs>
Takipçilere dahil mi? Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı kesinlikle unutmayın.
Aa, ne? Sıra Bahattin. Oğlum hep sana savaş kutu tek geliyor lan.
Vallahi lan.
Bunu kime verelim?
Boğaya ver. Her şeyi boğaya ver.
Yanlışlıkla boya ver. Emze veriyordum. Pardon.
Emze de versin.
Mega kutu sende.
Oy hadi bakayım 6 yine. Bekle bekle.
6 yazdı, dur. Dur.
Bekle. Hayır lan ben basacağım.
Heyecan yap. Heyecan yap. Dur bekle.
Ben burnuna basacağım. Burnuna basacaktım.
Bekle. Bekle.
Burnuna basacağım.
Bekle. Leon çıkarsa biz sana 5 lira veriyoruz. Aç.
Bu ki neymiş?
Hedef tahtası. Biliyorum.
Hep de aksesuar çıkıyor ya.
Evet, bu çıkınca hedef tahtası çıkıyor.
Lan bari yıldız güç çıksın ya.
Yani. Savaş kutusu kime denk geliyor ben.
Sana.
Evet, sıra Bahattin'de. Büyük kutuyu açsın Bahattin. Evet, olmadı.
Çıkmadı hiçbir şey.
Sıra Yusuf'ta.
Mega kutu kime ne geliyor? Eyüp'e geliyor herhalde.
Bana geliyor.
Açsın, olmadı. Bu arada bu sayılmıyor ha şey.
Ha.
Bunu da boya verelim.
Yine mi boya ver?
Güzel. Aa, o neydi lan?
Altın ver. He, maxlandı.
He, maxlandı, aynen maxlandı.
Hayır, kanka dur lan, açmasaydım boyu maxlardık ondan sonra. Neyse aç.
Hayır. Daha yüksek ihtimali olur değil mi çıkmasın?
Hı hı. Aç bakayım onu şimdi gidiyor maxla.
Kimde? Sen de.
Maxla gel, maxla gel.
Hayır abi ya.
Tamam aç Bahattin aç onu. Tamam aç maxla gel.
Lan 7000 altın biriktirdin. Ne yapacağım bu altını sen?
Nerede? Nerede bu?
Orada bak. Lan üstte üstte yap.
Nerede oğlum? Dur şunu bir yapalım. Tamam, Gale'ı yükselttik.
Hafif yukarı çık.
Nani kaç?
Yükseltme bunu.
Şimdilik kalsın ya bu.
Bo ha.
Bu.
Mr. P de varmış.
Gel koçum.
Of çok güzel oldu.
Çok güzel, çok güzel şimdi.
Tamam hadi git.
Max olabilecek.
Mr. P var.
Aa, Piper var. Çok severim.
Aa, Piper.
Piper'ın yıldız gücünü çok seviyorum. Neydi hatta? Adı neydi onun? Çalının içine girince çok fazla vuruyordu.
Daryl da maxlanıyor. El Primo da maxlanıyor.
Kaçım neyi maxlayalım? Neyi maxlayalım?
El Primo maxlanıyor.
Neyi maxlayalım?
El Primo.
Lan dur ya. Ya da boş ver. Şimdilik bir dursun. Açalım. Sıra Bahattin'deydi galiba. Bahattin'in açması başlayacak.
Ben ona değil.
Yok oğlum sende Yusuf'ta.
Lan ben niye kutu yoruyorum, bana mega kutu yazmak istiyorum.
Bahattin büyük kutuyu açtı kanka. Gel sen bak.
Tamam bana mega kutu. Sen bunu aç, ben mega kutu açayım.
Sen de.
Sen mega kutu aç.
Sen de. Hayır. Mega kutuyu ben açacağım. Hadi. Oğlum ya. Ki yani mega kutuyu da açsak, savaş kutusunu da açsak yani fark etmiyor. Ondan da bundan da çıkabiliyor belki. Açtım. Oo!
8 yazdı.
Oha! 8 ne bu?
Bak Crow geliyor.
<laughs>
Yıldız gücü geliyor, aksesuar geliyor.
Olabilir, bilmiyorum. Dur.
Bas. Kanka sıra sıra basalım.
Oğlum. Dur, laga girdi oyun.
Kanka oyun kaldırmadı artık, dedi ki fuck.
Hayır. Dur.
Mega kutu gitti lan.
Biz geliyoruz arkadaşlar. Evet bakalım ne çıkmış. Bakalım bakalım bakalım. Bakıyorum sırayla.
Karakterler tek tek gir, taktik karakterler tek tek gir.
Yeni diyenlere bakacağım galiba. Penny'e bakalım. Penny vardı zaten o. Bunun yıldız gücü gelmiş. Evet, yıldız gücü gelmiş arkadaşlar bu onun. Başka ne geldi? Ha, ben de yapış yapış sıvı vardı. Bu da bitkisel tonik de gelmiş. Başka ne gelmiş? Ha, Piper gelmiş. Evet, Piper'ın hızlı nişancı yıldız gücü gelmiş.
Ama bir hızlı güzelmiş, buna bak.
Hızlı bir şekilde devam edelim. 8 gelmişti en son ben açmıştım. Sıra sende Bahattin.
Ben de.
Tamam.
Hızlı bir şekilde devam et Bahattin. 30 altın dedi.
30.
Abi ne bu? Hileli.
O. Işınlanıyoruz değil mi?
Oo, bu çok güzel. Aynen, bu çok güzel. Sıra sende Yusuf.
Lan mega kutu yine bak.
Bahattin'e de geliyor.
Oğlum ben bir kere açtım lan daha.
Oo, çok hızlı açtık. Büyük kutu 49 dedi, o çıkabilir belki. Yok.
Yok yok 46 sen demek. Dediğin doğruymuş.
Sen de Bahattin.
Hadi inşallah bir şey çıkar.
Bas. Hızlı.
Burada bırak bir dakika, Brawl Pass'i kesin alıyor. Oğlum mega kutularda ben şanslıyım.
Hızlı hızlı hızlı.
Ben şanslıyım, bunu bilin artık.
Kimde? Yusuf'ta. 52 altın dedi.
Evet, Eyüp'e altın geldi.
Çok fazla verdi. Elması alalım.
ABS geçiyoruz şimdi.
Savaş kutusu. Ay korktum lan. Bu ne?
Neyse.
Bu ne? Bu ne? Max'in yeni aksesuarı mı?
He, ışınlanıyormuş. Ben bilmiyorum artık. Yeni açtılar. Sapık saçma yapmış oyun.
Bunu kime verelim? Bunu kime verelim?
8 bite ver.
Hayır oğlum. Dur. Kime versek?
Ama maxlanıyor bak bu. Ama 100 tane falan boşa gitmesin.
Yok ya, Carly değil.
Tara'ya ver. Tara'ya ver. Tara seviyorsun sen.
Tara olabilir.
Aa bu maxlanıyor bak.
Ama 7 seviye zaten.
Bu maxlanıyor. Max maxlanıyor.
100 veriyoruz oğlum, 100 100.
Max Max tane.
100. Kime versek, kime versek, kime versek bakalım.
Max'a yaklaştıracaklar. Tamam git ona ver. Max seviyor onu.
Evet arkadaşlar. Ne verelim?
Max.
Max'e mi? Oğlum 100 ile maxlanmıyor kanka.
Tamam olsun, Max'lanmasın insan Max'a yaklaş.
En azından Ginny'yi 7 yapalım, aksesuarı çıksın.
Tamam ver. Tamam. He tamam onu ver. Ben sana geçen niye cini yok diye sövüyordum. Onu yükselt onu.
Tamam, sıra bende.
Kimde?
Yükselt bence.
Bende bende. Bak sen küçük.
O açmadan önce cini yükselt.
Ay hayır kanka. Savaş kutusunu Yusuf açtı.
Yok yok, sen bunu açtın.
Aynen.
Sen açtın.
Ha, tamam hadi.
Açmadan önce yükseltelim cini. Aksesuar çıkar belki.
Bence de öyle yapalım.
Ha, yükseltelim doğru. Evet, hızlı bir şekilde yükseltiyoruz arkadaşlar. Ginny'yi nerede?
Ay yukarıda ben biraz.
Nerede oğlum? Dur aşağıda. Aynen.
Oğlum aşağı inmiş hemen. 7 mi oldu hadi bakayım.
Hızlı bir şekilde devam et bari.
Bazı şu mega kutudan çıkar artık bir şey yap ya. Son kutu bana geliyor.
Vallahi inşallah bir şey çıkar.
6.
Ay 5 yazdı ya.
Hı. Son kutu bana geliyor. Bunun...
Aa, büyük kutu. Son değil ki oğlum. 80 yazdı.
Son değil mi?
86 yazdı. Hop burada da var.
Kaç tane varmış? 29 mu?
29.
<laughs> Bak kanki 10-10 açalım bence.
Güzel. Sen açtıydın en son. Sıra bende.
10-10 açalım. 20 yazana kadar aç. 20 yazana kadar aç.
He?
Yok sen 19 yazana kadar açacaksın. 19 yazana kadar. Aç aç 10.
Tamam. Sen soldan başlıyorduk ya. Sen başla. 18 kalana kadar, tamam mı?
O 28 3'e böl. Bölünmez. Belki ben bir tane daha açayım. Şimdi 9 tane. Herkes 9 tane açacak. Tamam. Tamam.
Tamam.
Herkes 9 tane açacak şimdi. Ben açayım 9 tane mi?
Tamam, 9 tane aç sen.
18 kalana kadar ya açacağım.
Böyle bekliyoruz.
18 gelene kadar açıyoruz.
Evet.
Belki bir şey çıkar. Bekleyin, sakin olun.
Evet. Hızlı bir şekilde kaç kalana kadardı?
18.
18 değil mi?
Bahattin ya sen 9 tane alır. En son 9 tanesini de Bahattin açacak. Bir şey geliyor sandım ha. 30 altın yazacak şimdi bak. 42.
42 dedi lan, olabilir. Olmadı. 18 tamam. Bitti kanka.
90 verdi.
Sıra bende.
9 kalana kadar.
Evet arkadaşlar, sıra bende. Hızlı bir şekilde açıyorum. Bu arada şu kutuları hızlı hızlı açınca şey oluyordu ya arkadaşlar. Arda arda açınca şey oluyordu ya arkadaşlar.
Baga giriyor.
Aynen bug'a giriyordu, böyle iki tane falan açıyordu. Onlar artık düzeldi öbür şeyle. Ben açıyorum, devam ediyorum. Evet, devam.
Sıcak. Onu